Beyazlar bize zenci mi diyor?
Evet dostum,
Niye biz köle miyiz Omi?
Bilmiyorum, köle misin?
Köle miyim ben? Size soruyorum demişsiniz yani.
Bence sen kölesin ya.
Köleysen üç yüz dolar vereyim de sus ya.
Ne diyorsun sen ya?
Ben buraya anlaşmaya geldim, sen bana agresif
Şakacımız. Tamam anlaşalım hadi. A- anlaşalım hadi.
Anlaşamazsın.
Sen benimle böyle anlaşamadın belki de şu ben de sana beş yüz vereyim o zaman.
Hayır, beni dinle. Benim sözümü kesme zenci.
Zenci mi? Lan sen kimsin bana zenci diyorsun? Beyaz çikolata.
Bak sana diyorum ki buraya anlaşmaya geldim.
Ha, dinliyorum seni.
Biri hakarette bulunmuş, çözmeye çalışıyorum diyorum.
Evet. E sen niye zenci diyorsun o zaman? Sen niye hakaret ediyorsun?
Tamam, siz ortalığı kızıştırıyorsunuz
Ulan
Sen niye hakaret
arkadaşlar.
çözmeye çalışan adam bile olayı batırmaya
ediyorsun ha?
Kara taşaklarımı kafana vururum senin.
Para taşaklarını kafama mı vurursun?
Bir daha bana zenci dersen. Evet. Bir daha bana zenci demeyeceksin.
Zenci.
Burada zenci mi? Zenci ha?
Beyaz çikolata.
Ha zenci.
Beyaz çikolata.
Öyle mi?
Evet.
Beyaz fındık.
<laughs> Hadi ya işimize geçelim beyler, boş
Beyaz fındık mı?
Fındığım benim.
verin ya.
Siktirin gidin pamuk. Hadi pamuk toplamaya.
Uza, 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 uza,
Hadi pamuk toplamaya zenciler.
Hadi gel
uza. Kafanı
Hadi gidin pamuk toplayın.
yavrum gel ya.
patlatırım. Kafanı patlatırım uza.
Hadi sen git lan zenciler tarafından tecavüze uğra, babaanne tecavüze uğrasın hadi.
Senin babaanneni ortaya alalım ha?
Oğlum babaanneni var ya.
Babaannenin babaannenin o koca götüne taşaklarımı vurayım.
Lütfen beni bir daha tehdit etsene burada ya zenci.
Babaannen babaannenin koca götüne kırk beş santimlik yana döneli yarrağımı vurayım.
Tehdit etmiyoruz, git hadi. Hadi git, seni istemiyoruz.
Oo, gel buraya, kaldır ellerini.
<laughs>
Taksi sarıları seviyorum, sonu yok mu taksi? Arkadaşlarım Lucky Luciano, biri Al Pacino, diğeri Sıkıl Baksi. Maksimum yedi seksen arabası, dalgası, makası, kası, fasıl, hasıl, anamına koş, nasıl bedava işlere kasıl. Asıl olay benim rapin hası, aylarda kasım. Çektim mi emanet soktum mu nasıl? Tadı kodunu uslanmadı, otomatik makinalı çıktı mı çatı. Avı intikam sever kanı, karşıda kim geliyor sanı? Tarlayı yap babanın damı, zombi koku burnunda mı? Açan çiçekler.